Herkese merhabalar, ben Ali Seyrek. Bugün de sizlere Discovery 2 Plus, Discovery 2, Discovery Air. Piyasada şu an bunların ortalamalarına baktığımda en çok satılanı Discovery 2. Çünkü ilk önce bu çıktı. Ardından Discovery 2 Plus çıktı. Ondan sonra Discovery Air çıktı. Şimdi bu telefonlardan kullanıcı genel testlerine baktığımızda en çok hangisinden kullanıcılar memnun, buna bakalım. Şu an yapılan istatistikler sonucu en çok memnuniyet Discovery 2 Plus'tan geldi. Neydi bu Discovery 2 Plus? Tek simli. Discovery 2 çift simli. 16 GB hafızası var. Aralarındaki farklara baktığımızda ikinci olarak da telefona hafıza kartı takılabiliyor Discovery 2 Plus'a. Discovery 2'ye ise takılmıyordu. Farklı bir özellik yok. Birkaç tane özelliği var sadece, o kadar. O da söylemiş olduğum gibi özellikler. Discovery 2 Plus biraz iyi telefon olduğu için bunlara göre bu telefonu Discovery 2 Plus'ı çekiyoruz. Şimdi geldik Discovery 2, Discovery Air. Ama Discovery Air Alanya'da alacak olanlar varsa en baştan şöyle bir bilgi vereyim. Arkasına silikonlu böyle kırılmaz camlar oluyor. Ya öyle ya kendi resminizi ya herhangi bir manzara resmini, bunu kesinlikle yaptırın. Ön tarafa da kırılmaz cam yaptırın. Çünkü telefon çok ince. iPhone 6 gibi yapmışlar. Biraz daha şöyle şuraları biraz daha oilimsi olsa böyle lap diye kayma olacak. O da ne olacak? Otomatikman iPhone 6 diyebileceğiz. Telefon düşünsene, arkada bir farklı bir resim. Ama şu kameralar kendini ele veriyor. Şöyle bakalım. Ne küçük bir kamera, büyük kamera. Flaşları hemen hemen kameraların altında. Şarj soketlerine bakalım. Kulaklık girişi Discovery Air'de hemen şarj soketinin solunda. Discovery 2'de ise kulaklık girişi altta değil, üstte. Sim kart yeri. Discovery 2'de normal şöyle yandan basınca açılıyor. Bunu sim kartını defalarca söylememe göstermeme rağmen çok çok hala yanlış takanlarınız var. Telefonu ilk defa alan özellikle kullanıcılar, yani telefonu yeni aldın, sim kartı yanlış takıyorsun, yuvasını kırıyorsun, bozuluyor. Bunlar tabii hoş bir durum değil. Discovery 2'de 2 GB RAM var. Discovery Air'de 1 GB RAM var. Aralarında bir 100 TL kadar bir fark var. Şu an piyasa ortalamasına baktığımızda aralarında 100 TL'cik kadar bir rakam var. Ya bu da tabii ki akıllı telefon almak isteyenler için 100 TL büyük rakam mı, küçük rakam mı? Bu da tabii ki düşünülebilir. Sonuçta Discovery Air biraz daha düşük, daha ucuz. 1 GB RAM'li. Discovery 2 daha güçlü işlemciye sahip. 8 çekirdekli.
Bu ise 4 çekirdekli. Yarısı. Ekran işlerine baktığımızda şöyle 5 inçlik bir ekran var Discovery 2'de. Discovery Air'de ise 4.8 inçlik bir ekran var. Çözünürlük, o ekran çözünürlüklerine baktığımızda Discovery 2 iki kat daha yüksek çözünürlüğe sahip. Aralarında 100 TL fark var. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ayrıca güçlü işlemci özelliklerine baktığımızda uygulamalarınız ve oyunlarınız için daha güçlü, daha hızlı bir işlemciye sahip. 8 çekirdek. Casper VIA 8 de 8 çekirdek turbo işlemci. Ne olacak bu durumda? Çekirdek sayısı daha fazla. İşlem gücü açısından yani bunda tartışma yapmaya bile gerek yok. Bir uygulamayı indirdiğinde daha hızlı indireceksin. Ama şöyle bir video hazırlıyoruz. Casper VIA 8'i Discovery 2 ya da Discovery 2 Plus karşılaştırması. Onu çok merak ediyorum. Antutu testini de yapacağım onun. Çok merak ediyorum çünkü o da 8 çekirdek turbo işlemci. Acaba Casper geçer mi? Aralarında da bir 400 TL kadar fark var. 400 TL de az değil. Neyse, bunu ilerleyen dönem videolarımızda yapacağız. Tabi bize kanalımıza abone olarak daha yakından da takip edebilirsiniz. PPI özelliklerine baktığımızda Discovery 2'de 401, 441 PPI. Bu oranlama da güzel. Discovery Air'de ise 306 pp, yani %50'ye tekabül ediyor. Resim, video. Ama yani bu Discovery Air'i eğer akıllı telefonu yeni geçenler var ise bu telefonu alsınlar. Örnek veriyorum, S3 kullanıyorum, Discovery'e geçeceğim. Hayır, tavsiye etmem. Tavsiye etmem yani, sonuçta aynı özelliklere sahip bir telefonsa hiç gerek yok yani. Yani Discovery Air'de bir ne bakalım, AMOLED ekran kullanmış Discovery Air'de. Biraz daha farklı. Normal Discovery 2'de ise IPS ekran. Yani bunlar daha güçlüdür. Genelde daha parlak. Daha canlı renklere sahipler. Başka dikkatimizi çeken bir şey var mı diye baktığımızda tabii bu biraz daha ince, biraz daha hafif. Şöyle. Elde avuçta nasıl geliyor şöyle. Bu biraz, gerçi bu biraz daha ince, daha böyle bir tatlımsı geliyor böyle. Ya tutuşu böyle. Yani şimdi ince oluşu biraz daha uzun olsa şöyle. Discovery Elite vardı. Discovery Elite gibi. Ama ince olacak böyle. Bu incelikte biraz daha uzun. iPhone 6 Plus gibi değil. <laughs> O insan o telefon benzerliğiyle alakalı telefon alıyor ya.
Defalarca söylememe rağmen Çin malları var böyle ucuz. iPhone 6 Plus 200 TL'ye satıyorlar. Telefonu alıyor ama 200 TL'ye birkaç gün geçmeden acıyor yani. Onu da ekstradan belirteyim, yapmayın. Böyle şeylerden uzak durun. Almayın. Bunlar alarak ne oluyor? Dışarıya yardım ediyorsunuz. Yani bunlar hoş bir durum değil yani. Tekrar tekrar söylememe rağmen. Ayrıca güncel telefonlarla alakalı kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Bu telefonlarla alakalı sorularınız var ise videoların altına yorum kısmına yazın. Biz cevap veriyoruz. Hem bu şekilde öyle soruları şu şekilde sorarsanız süper olur. Bu videoları, bu yorumları sizden sonra kardeşleriniz, arkadaşlarınız, ya sonuçta insanlık bunu okuduğunda sizin sorduğunuz sorulardan onlar da sıkıntı yaşıyorsa altta cevapları bulduğunda ne olacak? İşlemleri daha hızlı çözülecek. Bu şekilde biz birbirimize yardımcı olmuş olacağız. Ne olacak? Bizim burada amacımız ne? Sizlere yardımcı olmak. Bir de videomuzu beğendiyseniz lütfen bu videoları paylaşın. Gerçekten herkes faydalansın. Şimdi bu Discovery Air mi, Discovery 2 mi? Discovery 2 Plus mı? Şimdi Discovery 2 Plus'ımız buradaydı bizim. Ne yaptık? Bu telefon bunların ikisinden de iyi bir telefon olduğu için çektik. Tamam, bunda bunlar arasında hafıza kartı var. Tek simli ama bu telefon daha dayanıklı. Bunu hemen aldık. Bunların kıyaslamasını yaptığımızda şimdi bakıyoruz 8 çekirdek 4 çekirdek, aralarında 100 TL fark var. Ben niye bunu alayım ki? Bunu alırım. Bunlar da önemli. Bunlara da dikkat edelim. O yüzden videolarımızı paylaşın ki akıllı cep telefonu almak isteyenler daha iyi fikir edinsinler. Telefonla alakalı sıkıntı. Discovery 2 şarj soketi. Discovery'de biliyorsunuz şarj soketi. Şarj soketi sorun niye olur? Telefonun şarjı sürekli çabuk bitiyordur. Çok oyun oynuyorsundur ya da yeni akıllı telefona geçmişsindir. Bu şarj soketi bundan olur. Tuşlu telefonlarda sen sanki SMS, oyun, konuşma. Bu telefonda bilgisayardan, tabletten istediğin şeylerin daha fazlasını istiyorsun. Telefonun da <laughs> ömrü yetmiyor. Şarj soketi sok çıkar tabii ki. O şarj, ayrıca şöyle bir video hazırladık. Şarj USB kablolarının daha uzun ömürlü nasıl kullanırız diye. Bununla alakalı testler yaptık. Kanalımıza abone olarak daha yakından takip edebilirsiniz. İlerleyen günlerde bu videolarımızı da yayınlayacağız. Sorularınızda mümkün olduğunca hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Facebook sayfasından da veriyorum. Peki, çok teşekkür ederim. Ama aklınızda olan tek bir nokta olsun. 8 çekirdek, 4 çekirdek, 2 GB RAM var, 1 GB RAM var. Yani bunun yarısı Discovery 2, bu Discovery Air'in 2 katı. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Aralarında 100 TL fark var. Normalde 400 TL fark olsa hakkıdır diyeceğim. Ama bu telefonda AMOLED ekran biraz daha dış görselliğe önem verilmiş. 1.7 GHz.
Yani bu biraz daha önem verilmesi 8'e 5 kameraları. 8 megapiksel arka kamerası, 5 megapiksel ön kamerası. Discovery 2'de 13 megapiksel arka kamerası var. 5 megapiksel ön kamerası var. Yani bu PPI ekran çözünürlükleri de çok önemli. Kaliteli video, 2 GB RAM olması. Ama hafıza kartı takılmıyor. Bunu da ekstradan belirteyim. GPU hızlarına baktığımızda burada zaten ekranda da gösteriyor. Şöyle arka özelliklerine bakalım şöyle. Bu var mı dikkatimi çeken? Burada da dikkatimi çeken bir şey yok. Ama tabii bu biraz daha hoş görselliği var ama ya dediğim gibi tamam telefonun görselliği olabilir ama içindeki işlev de önemli. Beni yarı yolda bırakmamalı. Yani benim canım sıkıldığında ben bu telefonla bir uygulama indirdiğimde ya da bir oyun oynadığımda randıman vermiyorsa ben mutsuz olurum. Bu da benim hoşuma gitmez. Peki, çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Ama şu Discovery Air'den kullanan varsa, bu videomu izliyorsa lütfen altına yaşadığınız sıkıntı, sorun ya da yaşadığınız olağanüstü iyi bir durum varsa lütfen paylaşın. Bu telefondan almak isteyenlere yardımcı olalım. Ayrıca bu telefon da aynı şekilde. Ama Discovery 2'nin ekran takılmaları ilk üretimde bayağı vardı ama Discovery, General Mobile Discovery bu sorunları yavaş yavaş ortadan kaldırdı. Güncellemelerde dediğim gibi herhangi bir açıklama gelmediği için güncellemeler şu gün şu tarihte gelecek diye bir net bir şey söyleyemiyoruz. Ayrıca yakından takip ederseniz mümkün olduğunca biz bu şekilde haberleri sizlerle paylaşıyoruz. Peki, hoşça kalın.